Merhaba arkadaşlar. Umut Işığı Eğitim Serisi hepiniz hoş geldiniz. Türkiye tarihi konumuzda devam ediyoruz arkadaşlar. Türkiye tarihi dediğimiz Anadolu'da yaşadığımız seksen bir il coğrafyasının kısa bir ana hatlarıyla bir tarihine bakalım dedik. Arkadaşlar Türkiye adı ilk ne zaman kullanıldı sorusu daima bazen A Y T veya bilgi sınavlarında gelebilir. Şimdi Türkiye adı ilk e, Asya ile Avrupa'nın neredeyse hepsini içine alan coğrafi bölgeye Avrasya denir. Bu Avrasya bölgesi Türklerin, Moğolların ve Slavların, Çinlilerin yaşadığı alan olarak kabul edilmektedir. Bakın Asya ve Avrupa tüm bölgesine Avrasya denilir. Alın size bir bilgi sorusu. Türkiye kelimesi ilk defa dördüncü yüzyılda Bizans kaynaklarında Orta Asya bölgesi için kullanılmıştır. Şimdi Orta Asya bölgesi için kullanıldığı zaman Türk dünyası orada ne yapmıştır arkadaşlar? Yer edinmiştir. Türkiye adı İlk ne zaman kullanıldı dediğimiz kaynaklarında Bizans kaynaklarına göre Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar olan bölgeye dokuz ve onuncu yüzyıllarda arkadaşlar Türkiye ismi verilmiştir. Bakın Bizans kaynaklarında ne diyoruz? Volga'dan Orta Avrupa'ya kadar olan bölgede dokuzuncu ve onuncu yüzyıllarda Türkiye demiştir. Mısır ve Türkiye, Suriye'ye on bir on üçüncü yüzyıllarda Türkiye denilmiştir. Bakın günümüz Mısır ve Suriye topraklarına yani bir zamanlarda Türkiye denilmiştir. on üçüncü yüzyılda ise Anadolu topraklarına Türkiye denilmeye Türkiye ilk Türk akımları, şimdi günümüzde Türk topraklarına, Anadolu'ya ilk Türk akımları, bakın lütfen bunu bilin, sınav sorusuydu. İlk akımları İskitler tarafından yapılmıştır. Bu Türk akımlarını Hun, Sibir, Abbasi taraflarındaki Türk komutanlıkları ve yaptıkları akımlar takip etmiştir. İlk zamanlarda Sibir, daha sonra Hun, sonra Abbasi devletleri yapmıştır. Ancak yapılan bu akımlar yerleşme amacı kesinlikle taşımıyordu. Anadolu'ya yerleşmek amacıyla gelen ilk Türkler ise Oğuzlardır. Karşınıza bir soru gelirse Anadolu'ya yerleşme amacıyla ilk akımlar yapan kimdir? Oğuzlardır. Türkiye ilk Türk akımları kim yapmıştır ise İskitler yapmışlar arkadaşlar. Tuğrul Bey'in Oğuzları Anadolu'ya yönlendirmesinin nedeni, neden Tuğrul Bey Oğuzları Anadolu'ya yönlendirmiştir dediğimiz zaman e, ekonomik sıkıntılardan dolayı ve otlak sıkıntılardan doğabilecek durumdan engellemek istiyordu. Şimdi yeni bir devlet kurulacaktı. Büyük Selçuklu Devleti. Ee, İran topraklarında kurulan Büyük Selçuklu Devleti yanındaki ekibini, işte Çağrı Bey'i neden Anadolu'ya yönlendiriyor? Çünkü ekonomik sıkıntıları gidermek, oradaki otlakları görmek, keşif yapmak, yeni otlakla verimli topraklara sahip olmak istiyorlardı. Halkını ekonomik yönden rahatlatmak istiyordu. Siyasi egemenlik sahasını genişletmek istiyordu arkadaşlar. Ve bu sebeple Tuğrul Bey bu şekilde faaliyetini yapmıştı.
Anadolu'da kurulan ilk Türk devletlerine bakacak olursak harita üzerinde size gösterdim. İsterseniz bunu da S S alabilirsiniz. Bakın İzmir tarafında Çaka Beyliği, Türkiye Selçuklu Devleti İznik'te kuruldu. Konya başkent oldu. Karaman, Alanya, Aksaray gibi topraklara hükmetti. Danişmentliler Tokat, Sivas, Kayseri, bunlar birinci Türk devletleridir arkadaşlar. Ve bunlar birinci Anadolu'da kurulan Türk devletleri olup en güçlülerinden birisi de Danişmentlilerdir. Mengücekliler Erzincan'da, Erzurum'da ise Saltuklular kurulmuştu. Artuklular Hasankeyf, Mardin, Diyarbakır topraklarında kurulmuştu arkadaşlar. Bakın Büyük Selçuklu Devleti de İran topraklarında kurulmuş bir devlettir. Ahlatşahlar yani Sökmenliler ise Van'da kurulmuştu. Lütfen bu harita üzerinde nerede kurulduklarını bilin. Yarın bir gün karşınızda e, nerede kurulmuş sorusu sorulursa aniden cevaplayabilirsiniz. Şimdi bu daha geniş bir haritayı buldum size. Şimdi burada Anadolu'da kurulan ilk Türk devletlerinin yanında bunlar da ikinci Türk devletleridir. Şimdi burada hemen şimdi burada ikinci Türk devletleri olarak bilinecek. Çünkü Karasioğulları Çanakkale tarafında, Saruhanlar, Aydınoğulları, Menteşeoğulları, Germiyanoğulları, Osmanoğulları, Hamitoğulları, Karamanoğulları, Eratna Devleti, Candaroğulları, Ramazanoğulları, Dulkadir Beyliği gibi devletler, beylikler kurulmuştur. Arkadaşlar bu beylikleri karşılaştırmalı sorular da sorulabiliyor. Hangisi birinci Türk devleti, hangi birinci, ikinci Türk devleti olarak karşınıza çıkabilir. Şimdi Türk İslam Devletleri Türkiye Selçukluları kuruluşundan itibaren sınırlarında bir uç teşkilatı anlayışı vardır. Yani Anadolu coğrafyasına hükmettiği zaman uçlara kendi emirlerini gönderildi. Ve bu sebeple bunlara uç beyi denilmiştir. Keza dizilerde de karşınıza bu uç beyi muhabbetleri daima çıkar. Bunlar yarı bağımsız hareket etmekteydi arkadaşlar. Yani özel bulunmaktaydı. Uç bölgelerin her birine bir vali veya komutan tayin ediliyordu. Kösedağ Savaşı'ndan sonra ise Anadolu'da Moğol egemenliğine girince bu uç beyleri bulundukları yerlerde beylik kurmuşlardı. Selçuklularda otorite zayıflandığına yararlanarak ise bunlar bağımsızlıklarını ilan edeceklerdi. Yani bu uç beyliklerin yarı bağımsız oldukları için kendilerine ait orduları, kendilerine ait birlikleri de vardı. Bunlar Selçuklu Devleti'nin biraz zayıfladığını gördüğü zaman direkt kendi devletlerini kurmuşlardır. Şimdi aynı zamanda Kösedağ Savaşı'ndan sonra ikinci Türk devletleri beylikleri şu şekilde kurulmuştu.
Yani Köse Dağı Savaşı'ndan sonra ikinci beylikler, Malazgirt Savaşı'ndan sonra birinci beylikler olduğunu unutmayın. Bir Karamanoğullarına bakacak olursak, Karamanoğulları Konya ve Darende yöresinde kurulmuştur. Karamanoğulları Osmanlı Devleti'ni en fazla uğraştıran beylik haline gelmiştir. Türkiye Selçukluların valisi olarak kabul edilir. Osmanlılarla rekabete girişmişlerdir. Karaman ülkesi Fatih tarafından Osmanlı topraklarına katılmıştır. Şimdi Karamanoğulları Türkçeyi resmi dil olarak ilan ettiler. Aynı zamanda Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar kurulan devletlerden biridir. Hatırlarsanız Ankara Savaşı Yıldırım Beyazıt ile e, Emir Timur arasında gerçekleşti. Yıldırım Beyazıt Anadolu'da siyasi birliğini hemen hemen sağlamaya çalışıyordu. Fakat Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar bu beylikler kurulacaktır. Osmanlı Devleti en çok uğraştıran beyliklerdendir. Aynı zamanda Türkçe resmi dil ilan eden bu beylik Türkçenin varlığını ve asimile olmamak için ne yapacak? Türk birliğini korumak amacındaydı. Germiyanoğulları Kütahya Eskişehir yöresinde kuruldu. İkinci Murat döneminde vasiyet yoluyla Osmanlı'ya katıldı. Karamanoğullarından sonra Anadolu'da en güçlü devletlerinden biridir. Veci, Vacidiye Medresesi en önemli eserlerinden biridir. Aşağıdakilerden hangisi Vacidiye Medresesi'nin e, yapan beyliktir diye soru çıkabilir karşınıza. Karesi Beyliği'ne bakacak olursak Çanakkale civarında kuruldu. Bizans'a karşı bir donanma Orhan Bey tarafından Osmanlı topraklarına katılmıştır. Osmanlılar ilk ele geçirdiği beyliktir. Şimdi arkadaşlar ilk ele geçirdiği dediğimiz bu beylik Osmanlı Devleti'ne kendi isteğiyle katılmıştır. Ve Karasi Beyliği'nin katılmasıyla birlikte Balkanlara geçiş daha kolaylaşmıştır. Aynı zamanda önemli devlet adamları Osmanlı Devleti'ne geçiş yaparak donanma alanında iyi bir şekilde çalışmalar yapmışlardır. Hamitoğulları Isparta ve Eğirdir dolaylarında kuruldu. Yıldırım Beyazıt son verse de Ankara Savaşı'ndan sonra tekrar kurulmuştu arkadaşlar. İkinci Murat döneminde Osmanlı'ya katıldı. Ee, en önemlisi bakın eseri günümüzde en önemli eserlerinden birisi Yivri Minare Camii Taş Medresesi'dir. Bakın arkadaşlar bu kurulduğu yerler veya bırakmış olduğu eserler çok önemlidir. Bunlar sürekli karşınıza çıkabilir ve bu sebeple A Y T'de karşınıza çıktığı zaman lütfen şaşırmayınız. Aydınoğulları Aydın ve İzmir yöresinde kurulmuş olan bir beyliktir. Aynı zamanda donanma kurarak Ege adalarına seferler düzenlemiştir. İkinci Murat döneminde Osmanlı Devleti'ne katılan bir denizci bir beyliktir. Deniz alanında önemli faaliyetleri olmuştur. En önemli hükümdarı Umur Bey'dir. Umur Bey bugün gittiğiniz zaman İzmir Bilgi taraflarında, Torbalı taraflarında onun e, bazen işte ona ait eserler olduğunu göreceksiniz. Yunanistan ve Mora'ya seferler düzenlemiştir arkadaşlar. İkinci Murat kesin olarak e, kesin olarak bu devlete son vermiştir. Aynı zamanda tekrar ne yapacaktı? Anadolu'da bir Türk birliğini sağlama hedefleri olacaktı. Saruhanoğulları Manisa ve çevresinde kurulmuştur. Birinci Mehmet <clears throat> Birinci Mehmet döneminde Osmanlı Devleti'ne katılmıştır. Denizci bir beyliktir. Ve bu sebeple Saruhan Beyliği ne yapacaktı arkadaşlar? Daha sonra Osmanlı Devleti'ne birinci Mehmet döneminde katılmıştır. Menteşeoğulları Muğla ve çevresinde kuruldu. İkinci Murat döneminde Osmanlı Devleti'ne katılmıştır. Denizci <clears throat> bir beyliktir. Rodos Şövalyeleriyle mücadele etti. Menteşeoğulları Rodos Şövalyeleri hangisi Rodos Şövalyeleri mücadele etti denilirse ve hangi beylikler denizcilikle uğraştı denilirse bu şekilde cevap verebilirsiniz. Candaroğulları Kastamonu ve Sinop çevresinde kurulmuştur arkadaşlar. Fatih tarafından yıkıldı. Denizci bir beyliktir. Eratna Devleti Sivas, Ankara, Kayseri civarında kuruldu. Eratna valisi Kadı Burhanettin tarafından yıkılmıştır arkadaşlar. Lütfen bunun kurulmuş aşamasını bilin. Eratna Devleti genellikle kitaplarda yazılmıyor. Bunun da ikinci beylik olduğunu bilin. Kadı Burhanettin oğulları ise Eratna Beyliği yerine Kayseri civarında kuruldu. Yani Eratna'yı yıkıyor, kendileri devlet kuruyor. Yıldırım Beyazıt döneminde Osmanlı topraklarına katıldı. Dulkadiroğulları Maraş, Elbistan civarında kuruldu. Yavuz Sultan Selim hatırlarsanız son savaşta Turnadağ Savaşı'yla bu beyliği Osmanlı Devleti'ne son, katılarak son vermiştir. Şimdi harita üzerinde güzel bir harita gösteriyorum size. Hemen hemen bütün beylikleri gösteriyor. Bakın lütfen bu haritaları S S alınız ve kullanabilirsiniz. Arkadaşlar Ramazanoğulları olarak bildiğimiz Adana ve çevresinde kurulmuştur. birinci Ahmet döneminde Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. Görüldüğü üzere Anadolu'da kurulan ikinci dönem beylikleri Osmanlı hakimiyetine girmiş. Böylece Anadolu Türk siyasi birliği Osmanlı Devleti tarafından da sağlanmıştır. Amaç Anadolu'da tek olmak. Amaç cihan hakimiyetini tek bir kişi tarafından yönetimini sağlamak. Tüm Türk hükümdarları tarafından istenen husus budur arkadaşlar. Yani devleti veya dünyayı yönetmek ve cihan hakimiyeti mefkuresine göre hareket etmektir. Anadolu'da kurulan ikinci Türk beyliklerinin temel özelliklerine bakacak olursak en önemlilerinden birisi işte arkadaşlar e, Kösedağ Savaşı'yla belirlenen Moğol tehlikesine karşı kurulmuş ve bu süreçte varlıklarının bir kısmını da devam ettirmiştir. Uçlardaki beylikler Anadolu'ya gelen göçeben Türkmenlerle yurt bulmak için ne çeşitli bölgelerde kendi beyliklerini kurmuşlardır. Anadolu'nun dört bir yanında ne yapacaklardı bu beylikler? İslamiyet'in yaygınlaşmasını, Türklüğün, Türkçülüğün Türkleşmesini, Anadolu'nun Türkleşmesini ne yapacaklardı? Sağlayarak Anadolu'da bayındır hale geleceklerdi. Aynı zamanda Anadolu'da kurulan ikinci Türk beyliklerinin temel özelliklerine devam edecek olursak, Yıldırım Beyazıt döneminde birçoğu Osmanlı egemenliğine girse de ancak Ankara Savaşı'ndan sonra ne dedik daha demin? Varlıklarını devam ettirmişler, bağımsızlıklarını, bazıları bağımsızlıkları kurmuşlardır. Şimdi bulundukları bölgeleri keza şimdi karşı tarafta Osmanlı'ya karşı, keza Bizans'a, Haçlılara karşı müdafaa etmişlerdir. Medrese, cami, Anadolu'da bayındır hale gelmesini ne yapacaklardı? Sağlayacaklardı. Şimdi Anadolu'da kurulan ikinci Türk beyliklerinde Anadolu'nun Türkleşmesini sağlamışlardır. Bizans ve Haçlı savaşlarını sağlamışlardır. Anadolu'nun gelişmesini sağlayarak günümüze kadar gelmesinde köprü görevinde sağlamışlardır. Arkadaşlar, Türkiye tarihini bu kısma ayırabiliriz. Birinci kısım Anadolu'da birinci beylikler, yani Büyük Selçuklu Devleti'nin hükümdarı olan Alp Arslan'ın kendi komutanlıklarına izin vermesiyle birlikte Anadolu'da beylikler dönemi başlamıştır. Anadolu'yu seksen bir il olarak e, hayal edelim ve bu Anadolu'da her bir bölgede bir beylik kurulmuş ve Alp Arslan fethi fethedenindir, yani toprak fethedenin kişinindir anlayışına gittiği için çok çabuk fetih sağlanmıştır. Bu e, Büyük Selçuklu Devleti'ne daha sonra ve Anadolu Selçuklu Devleti'ne zarar da verse Büyük Selçuklu Devleti'ne neden zarar veriyor? Çünkü Anadolu'da kurulacak beylikler daha sonradan kendi bağımsızlıklarını ilan edeceklerdi ve Büyük Selçuklu Devleti ile de Anadolu Selçuklu Devleti ne yapacaklardı? Mücadele edecekti. Konum bir. Birinci beylikler. Konum iki arkadaşlar Köse Dağı Savaşı'ndan sonra işte öncesinde Anadolu Selçuklu Devleti otoriteyi sağlıyor. Anadolu Selçuklu Devleti yıkıldıktan sonra ikinci beylikler, ikinci beylikler içerisinde Osmanlı Devleti güçlü bir imparatorluk haline geldiği zaman tek başına Anadolu'da kuruyor ve Osmanlı Devleti dağılınca da günümüzde var olan Türkiye Cumhuriyeti ebedi müddet bir şekilde varlığını devam ettirecektir. Arkadaşlar, Türkiye tarihini burada e, sonlandırmış bulunmaktayız. Bu konuda da soru gelirse ilk etapta dediğimiz gibi Türkiye adı konusunda söyleyebiliriz ve Türk adı anlamını ilk ünitelerde de söylemiştik. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. İlerleyen videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.